Fransa Araştırma, Geliştirme ve İnceleme Merkezi tarafından yapılan araştırma, göçmen çocuklarının Fransız yaşıtlarına göre iş bulmada daha fazla zorluk çektiğini ortaya koydu. on sekiz yirmi dokuz yaş aralığındaki yirmi bir bin genç üzerinde yapılan araştırmada, göçmen kökenli çocukların eğitim hayatlarının sonunda aynı durumdaki Fransız yaşıtlarına göre daha fazla istihdam sıkıntısı çektiği vurgulandı. Buna göre üniversiteyi bitirmiş göçmen çocuklarının yüzde on iki nokta yedisi işsiz dolaşırken bu oran Fransız gençlerinde yüzde dokuz nokta altı olarak ölçüldü. on altı otuz beş yaş aralığındaki Fransız gençleri arasında yapılan araştırmada Fransız gençlerinin yüzde seksen dokuzu okul sonrası iş bulmayı başarırken bu oran göçmen çocuklarında yüzde altmış beşe kadar geriliyor.
Ne pričaju.
Fransa Araştırma Geliştirme ve İnceleme Merkezi tarafından gerçekleştirilen araştırmada Fransa'ya sonradan göç etmiş gençlerin eğitim seviyesi olarak Fransızlara göre daha iyi olduğuna da dikkat çekiliyor. Fransa'daki göçmenlerin yüzde on yedi nokta sekizi üniversite mezunu iken bu oran Fransız gençlerinde yüzde on altı nokta yedi olarak ölçülüyor.